Bu sezonki altıncı transferimizi Brit'le gerçekleştiriyoruz. Ee, kendisi daha önce İngiltere e, Championship'te uzun süre forma verip son iki sezondur da bir buçuk senesini Adana Demir'de geçirip devre arasında Watford'da geçiren e, bir oyuncu istiyoruz. Hocamız, teknik ekibimiz, scoutlarımız, başkanımız ve yönetimimizin e, ısrarla istediği oyunculardan biriydi. Kendisi bir artı bir, iki yıl aramızda olacak. Hem Brit için hem Antalyaspor için inşallah hayırlısı olur diye diliyorum.
Yeah, no, I'm happy. I'm happy to be here. You know, uh, you know, I have to give thanks to God, you know, for everything that He's done for me, and you know, I wanna push on this season. You know, a season fully blessed with the team, you know, with the manager, with everyone that's involved. Try fight.
Burada olduğum için çok mutluyum. Öncelikle Tanrı'ya şükürler olsun ki e, bu transfer gerçekleşti ve bu sezon takımla beraber, bütün takım arkadaşlarımla, e, hocalarımızla, takımın her bir parçasıyla savaşarak takımın başarılı olması için elimden gelen her şeyi yapacağım. E, o yüzden başlamak için sabırsızlanıyorum.
Well, circumstances change, you know, life, uh, puts you on a different course. You know, like one time, you know, you're on a journey going somewhere, and then all of a sudden you're on the next journey. And I think, uh, you know, we're here in twenty twenty-three today, and I think I'm the, where I'm supposed to be today.
Yani hayatta her zaman durumlar değişebiliyor. Hayat sizi farklı yerlere götürebiliyor. E, hayatın akışı içerisinde farklı kararlar verebiliyorsunuz. Şimdi iki bin yirmi üçteyiz ve burada olmam gerekiyor ve buradayım.
No, for me, like, uh, I like I like, uh, Antalya as a city. Like my family really likes it here as well. So you know, for me, it was a no, it was a no-brainer. And, um, obviously, speaking with, with everyone that was involved here.
Ee, Antalya'yı şehir olarak seviyorum. Hani ailemin de burada mutlu olacağını düşünüyorum. O yüzden hani diğer seçenekleri konuşmak çok da şu an için önemli değil. Ben buradayım. Doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum.
Peki de stoper mevkisine bir transfer yapacağız. Bir de orta saha sekiz numara pozisyonuna bir transfer yapacağız. Ee, ondan sonra transferi açıkçası kapamayı düşünüyoruz. Ama ligin gidişatı on beş Eylül'e kadar bir transfer süreci var. Son dakika uygun maliyetli bir oyuncu olursa da son dakika transferi yine olabilir. Ama şu anda kesin yapılacak transferler stoper bölgesine ve sekiz numara bölgesine bir transferler yapılacak. Ya biz bunu kendi içimizde çok tartıştık.
About about
Daha önceki sezonlarda da bununla ilgili aynı sorunları yaşadık.
Kulüp olarak bu sezon e, her mevkide iki oyuncu olacak şekilde bir e, planlama yaptık. E, arkalarına da destekleyecek genç oyuncularla beraber bu sezon böyle bir yapılanma içine girdik. Daha önceki senelerdeki yapmış olduğumuz transferlerde ve e, mevkisel anlamda e, alternatifli kadromuzun daha çok olduğunu düşündük her defasında. Bu sezonda böyle bir yapılanma içerisine girdik. İnşallah daha iyi olur. Sinan Gümüş Antalyaspor'un futbolcusu hala. Bir sene daha sözleşmesi bulunuyor. Kendisine takımdan ayrılmasıyla ilgili bir görüşme gerçekleştirdik. Menajeriyle beraber şu anda birkaç kulüple görüşüyor. Ee, ilerleyen günlerde durumu netlik kazanacak. Ya şöyle, yani transferle ilgili yetiştirmeye çalışıyoruz tabii ki de. Ee, ancak yani şartlar, ekonomik durumlar, e, oyuncuların e, tercihleri bu süre içerisinde sürekli her gün değişebiliyor. Yani ben size şu anda evet stoperle de anlaştık, sekiz numarayla da anlaştık. Yarın geliyor çok demek isterim ama sürekli her gün değişen bir e, hava var. Yani oyuncu bölgesi ve menajerler tarafından. Cuma gününe kadar en azından birini yetiştirmeye çalışacağız. Abi tabii ki de yani bunun planlamaları yapılıyor ama elimizde bu konuyla ilgili Haji Wright ve Fernando meselesi vardı. Çünkü kulübün yapısı ilerleyen dönemdeki sürecin e, şu anki ülkenin şartları, yani Euro'nun otuz olduğu bir yerde artık herhangi bir oyuncuya e, daha öncesinden yedi yüz sekiz yüz bin euro veriyordun, daha normal diyordun. Şimdi yedi yüz sekiz yüz bin euro dediğin zaman, atıyorum beş yüz bin euro dediğin zaman on beş yirmi otuz milyonlara denk geliyor. Yani kulüpler her geçen gün transferler açıkçası daha da zorlaşıyor ve önümüzde de bir ayrıyeten Arabistan pazarı çıktı. Yani biz bir oyuncuya teklif yapıyoruz, beş yüz bin euro diyoruz atıyorum. O bir Arabistan'dan bir buçuk milyon euro geliyor. Yani ben anlaşmış olduğum her şey bitmiş olan bir iş son anda e, farklı yönlere yönlendirilebiliyor. O yüzden biz süreç içerisinde yapmış olduğumuz planlamada geçen seneden itibaren evet takımın bu kadar oyuncusu gidecek, bu kadar oyuncuyla yollara ayırırız. Ondan sonra yaklaşık bir sekiz transfer yaparız, sekiz dokuz transfer yaparız. Sezonu bu şekilde de gireriz diye düşünüyorduk. Şu ana kadar da alt, Brit'le beraber yedinci transferimizi gerçekleştirdik. Süre daha var. Ee, ben takımın yeteri kadar hazır olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, sadece iki mevkide yaparak inşallah e, kulübün şartlarına da uyacak şekilde. Çünkü gerçekten e, ülke şartlarından dolayı artık transferlerin Türk oyuncularla yabancılar oyuncu arasında da inanılmaz bir dengesizlik farkını kendi içimizde e, aynı ayara çekebilmek için de yoğun bir çaba da sarf ediyoruz. İnşallah e, İşte on beş Eylül'e kadar da süre var daha. Bu birinci hafta olmasa da en az ikinci haftaya kadar transferlerimizin biteceğini düşünüyorum.
Well, we just have to wait and see, you know. You, all I have to do is just uh, put my head down and uh, work as hard as I can and do everything I can. Like, obviously, it's another opportunity uh, in a different club within Turkey. Obviously, most of my career obviously has been with Eng- in England.
Ee, aslında burada yapmam gereken şey kafamı önüme eğip elimden geleni yaparak en iyi performansımı sergilemek Türkiye'de. Evet, e, İngiltere'de bir performansım oldu uzun bir süre ama Türkiye'de geldim ve şu anda elimde iyi bir fırsat var. Bunu en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. E, ikisi arasındaki farkı bu şekilde kapatmak istiyorum.
Uh, it's a, it's a difficult league. Like, uh, the Championship is a difficult league. Uh, you know, best of luck to him, and I hope he does. I hope he does really well there. You know, you have to give credit to, especially being a striker. You want other strikers to do well. Just not in the place that you are in, but you know, for him, you know, all the best to him, and it will be hard, but you know, he's a good player, so he will do well.
Şampiyon, şampiyona dediğimiz lig, yani Championship gerçekten zor bir lig. Ee, o yüzden özellikle forvet oyuncuları için e, çok kolay olmamıştır. Onun için öncelikle ona e, iyi şanslar diliyorum çünkü e, kolay değil ama o da çok iyi bir oyuncu. E, her ne kadar orada oynamak zor olsa da e, onun üstesinden geleceğini düşünüyorum. Onunla başa çıkabilecek bir oyuncu.
Abi çalışabiliriz.
Here.